Orçun Gültekin yapılan ilk duruşmada toplamda on iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak çeşitli gerekçelerle tahliye edildi. Karara itiraz edildikten sonra burada İzmir Bölge Adliyesi Mahkemesi'nde görülen duruşmada fail toplamda on sekiz yıldan fazla bir ceza alarak tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Bu kararla beraber kadınların adalete olan inancı artmış ve mücadelemiz kazanmıştı. Bugün tekrar burada toplandığımız için ise üzgün ve öfkeliyiz. Gelinen noktada Yargıtay eksik incelemeyle karar verildiğini söylüyor. Karar sonrası daha önceki raporlar yok sayılarak kız kardeşimizden İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan tekrar bir rapor alması istendi. Bu dosyada tutukluluk ve cezalandırma hali resmen bir çocuk oyuncağı haline geldi.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Yargıtay'ın bozma kararının bizim açımızdan kabul edilebilir bir yanı yoktur. Bu karar hukuk dışıdır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Biz faile verilen on sekiz yıldan fazla olan cezanın bozulmasını kabul etmiyoruz. Biz kadınlar adaleti daha önce de pek çok kez mücadelemizle kazandık. Bu sefer de mücadelemiz kazanacak biliyoruz. Adaleti kazanana dek davanın takipçisiyiz. İzmir'deki tüm kadınları da bu davanın takipçisi olmaya çağırıyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.